Dikkat! Bu videoda sunulan bilgiler yalnızca genel bilgilendirme ve rehberlik amacı taşımaktadır. Videodaki teknik bilgiler kullanıcıyı bilinçlendirme amacı taşımakla birlikte her kombi modelinde birebir geçerli olmayabilir. Özellikle belirtmek isteriz ki onarım işlemlerinin kullanıcı tarafından yapılması can güvenliği açısından riskli olabilir. Bu nedenle kombi bakım ve onarım işlemlerini mutlaka deneyimli bir profesyonele danışarak yaptırmanız önemli tavsiye edilir. Eğer kombinizde bu hata koduyla karşılaşıyorsanız bu durumun ardında yatan olası nedenleri ayrıntılı olarak inceleyelim. Doğal gaz kontrolü. İlk olarak doğal gaz arzınızın devam edip etmediğini kontrol etmelisiniz. Genellikle daire ya da iş yeri önünde bulunan gaz saatinizi kontrol ederek gaz durumunuz hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Doğal gaz sayacındaki bir sorun ya da yetkili kurumun gerçekleştirdiği bakım çalışmaları doğal gaz akışını geçici olarak durdurmuş olabilir. Kombinize gaz gelip gelmediğini anlamanın bir diğer yolu evinizde ya da iş yerinizde doğal gaz tesisatına bağlı bir ocak varsa onu çalıştırmaktır. Ocağı açıp yaklaşık bir dakika boyunca sorunsuz bir şekilde çalıştığını gözlemliyorsanız bu durumda kombinize de gazın sorunsuz olarak ulaştığını düşünebilirsiniz. Her ne kadar sıkça karşılaşılan bir durum olmasa da kombinizin gaz basıncının düşmesi nedeniyle arıza kodu vermesi mümkündür. Kombilerin sorunsuz çalışabilmesi için gaz basıncının belirli bir değer aralığında olması gerekir. Eğer gelen gaz basıncı bu değerlerin çok altında kalır ya da gereğinden fazla yükselirse kombiniz bunu bir arıza olarak algılayıp hata kodu gösterebilir. Bu tür bir durumda kullanıcı olarak sizin yapabileceğiniz bir müdahale bulunmamaktadır. Gaz vanasını kontrol edin. Kombinizin çalışmadığı durumlarda ilk olarak cihazın yanında bulunan gaz vanasını kontrol etmek önemlidir. Gaz vanası, kombiye gelen gazın açılıp kapatılmasını sağlar ve güvenlik için belirli pozisyonda tutulması gerekir. Vana kapalı olduğunda kombi çalışmak için gerekli olan gazı alamaz ve bu durum cihazın arıza vermesine neden olabilir. Gaz vanasının açık olup olmadığını kontrol etmek için kolun gaz borusuna paralel olmasına dikkat edin. Bu pozisyonda olması gazın kombiye ulaştığını gösterir. Gaz valfi arızası. Kombinizin çalışması için gerekli olan gazın güvenli ve kontrollü bir şekilde yanma haznesine ulaşmasını sağlayan parça gaz valfidir. Bu valf gazın akışını düzenler ve gerektiğinde kapatarak güvenlik sağlar. Ancak gaz valfi arızalandığında gaz akışını gerektiği gibi kontrol edemeyebilir. Bu da kombinizin hata kodu vermesine neden olur. Gaz valfi arızalarında kombiye gelen gaz kesintiye uğrar veya dengesiz bir akış oluşur. Videonun açıklama kısmında bulunan bağlantıdan gaz valfi ile ilgili detaylı bilgi alabilirsiniz.
İyonizasyon problemi. Kombilerde iyonizasyon, yanma odasında oluşan alevin varlığını algılayarak kombinin güvenli bir şekilde çalışmasını sağlar. Ateşleme sırasında alevin oluşup oluşmadığını tespit eden iyonizasyon elektrodu yanma sürecini kontrol eder ve alev algılanmadığında kombinin güvenlik gereği gaz akışını kesmesini sağlar. Bu, olası gaz kaçaklarını önleyerek kombinin güvenliğini artıran kritik bir işlevdir. Anakart arızası, kombinin tüm işlevlerini koordine eden ve diğer bileşenler arasında iletişimi sağlayan ana kontrol ünitesi anakarttır. Kombi anakartı, gaz valfi, fan, pompa ve sensörler gibi birçok parçayı kontrol eder ve doğru zamanda doğru işlemleri gerçekleştirmelerini sağlar. Anakart arızalandığında kombi bu parçalarla iletişimi kaybedebilir veya yanlış komutlar verebilir. Bu da kombinizin hata kodu göstermesine yol açar. Anakart arızası, kombinin tamamen çalışmaz hale gelmesine veya düzensiz çalışmasına neden olabilir. Bu gibi durumlarda arızanın giderilmesi için anakartın kontrol edilmesi ve gerekirse teknik servis tarafından değiştirilmesi ya da onarılması gerekmektedir. Kombilerdeki anakart arızası her zaman tek başına bir sorun olarak ortaya çıkmayabilir. Çoğu zaman başka bir bileşendeki arıza anakartın da doğru çalışmamasına neden olabilir. Örneğin sensörlerden birindeki bir problem anakarta yanlış sinyaller göndererek hatalı işlem yapmasına yol açabilir. Benzer şekilde gaz valfi, pompa veya fan gibi parçaların arızaları anakarta ekstra yük bindirir ya da anakartın belirli komutları yanlış almasına neden olabilir. Bu tür durumlarda sadece anakartın değil, aynı zamanda anakartla iletişimde olan diğer bileşenlerin de incelenmesi önemlidir. Böylelikle arızanın gerçek kaynağı belirlenip tüm sistemin sorunsuz çalışması sağlanabilir. Anakart arızası ile ilgili detaylı bilgileri videonun açıklamalar kısmındaki bağlantıda bulabilirsiniz. Kombinizi resetleyin. Kombinizi resetlemek çoğu zaman cihazınızdaki geçici veya anlık sorunları çözmek için etkili bir yöntemdir. Reset işlemi kombinin hafızasında biriken geçici hataları silerek sistemi yeniden başlatır ve normal çalışma düzenine dönmesini sağlar. Özellikle kombinin ekranında hata kodu belirdiğinde ya da cihaz çalışmayı durdurduğunda resetlemek ilk etapta denenebilecek basit bir çözümdür. Bu işlem ciddi bir teknik müdahale gerektirmeden kombinin tekrar çalışmasına yardımcı olabilir ve küçük sorunların kolayca giderilmesini sağlayabilir.